Bazen beni arıyorsunuz. Saatlerce konuşuyoruz. Geçenlerde bir arkadaş daha aradı. Ekonomik şartlara bakmayın arkadaşlar. Ülkemizin gidişatına da bakmayın. Ben daha evvel de anlattım. Bu ülke bundan daha da kötü şartlarda, daha da kötü durumlarda oldu. Bu ülkenin kalkınması, tekrardan o günlere gelmesi an meselesi. Zor bir şey değil. Sağlığınız, sıhhatiniz, enerjiniz yerinde olduktan sonra sizi hiçbir şey engellememesi lazım. O böyle demiş, bu şöyle, sen yapamazsın, sen edemezsin, ya senin kalıbın değil, git bir yerde memur olarak çalış, işin garanti olsun, sigorta falan diyen emmilere, arkadaşlar veya abilere, ablalara, bunlara kulak takmayın. İnandığınız şeyin, yapmayı istediğiniz şeyin, yapmak için adanmayı şartlandığınız şeyi yapın. Sağdan soldan bilgi alın. Tecrübeli insanları dinleyin. Ama yolunuzdan şaşmayın. Kendi tecrübenizi hatalarla zaten öğreneceksiniz. Yaptığınız hatalarla zaten bu hayatta tecrübeler kazanacaksınız. Kazandığınızda o size anlatılan ve sizin de yaşadığınız tecrübelerle çok güzel birer tane işletme, çok güzel birer tane işletme sahibi olursunuz, hayvan sahibi olursunuz ve gün gelir aynen bizim gibi, aynen bizim gibi veya benim şu anda yaptığım gibi tecrübelerinizin, bilgilerinizin zekatını vermek için sizden sonra gelecek olan nesle bunları aktarmaya, konuşmaya, yol göstermeye gayret göstereceksiniz. Bu video